Değerli ruhlar, merhaba. <clears throat> Ne yazık ki şu yaşadığımız zamanda, şu geçtiğimiz süreçte, bu karmaşalıkta, bu at izinin it izine karıştığı zaman içinde kötülerin kendini iyi zannettiği bir zamanda yaşıyoruz. Yani kötülerin kendilerini iyi gibi göstermeye çalıştığı, iyi gibi iyi olduğunu davrandığını davranaraktan kendini iyi göstermeye çalıştığı bir zamandayız. Ne yazık ki bundan dolayı da gerçek iyiler her zaman olduğu gibi belki de hep kenara atılıp gerçek iyilerin vermek istediği mesajlar her daim dışlanıyor. Aynı şekilde bunu makro düzeyde de görebiliriz. Dünyada olan gelişen olaylarda kötülük yapanların makro düzeyinde devletlerin kendilerini iyi gibi göstermeye çalışması ve kendilerinin de haklı olduğunu göstermeye çalıştığı bir zamanda yaşıyoruz. Mikro düzeyinde de insanlarla ikili ilişkilerde kendini iyi gibi göstermeye çalışan ya da yaptığı kötülüğün aslında iyilik olduğunu diye lanse etmeye çalışan insanlarla karşı karşıya ne yazık ki. Bu da insanların aslında algı gücünün düşük olduğunu ve gereğinden fazla kendilerine çok değer verdiklerinden dolayı oluşuyor. Kişilerin bencil davranışları, umursamazlıkları, yaptığı yanlışları hiçbir şekilde sorgulamaması, onları yaptığı kötülükleri hiçbir şekilde hesapsız bir şekilde yaptığını düşünerekten kendisini iyi görmeye çalışan insanlar tarafından çevriliyiz ne yazık ki. Gerçek anlamda iyi olanlarsa kötü diye gösterilen, kötülük yaptığını algısı yaratılmaya çalışan bir dünyada yaşıyoruz ne yazık ki. Bu hem makro düzeyinde oluyor, yani devletler, ülkeler düzeyinde, toplumlar düzeyinde, hem de iyiler, hem de mikro düzeyinde oluyor. Yani iyiler, iyi insanlar, iyi sistemler, iyi halklar, iyi toplumlar ne yazık ki dışlanıyor ve onlar bir çeşitte kabullenmiyor. Hazreti Peygamber'in kehanetlerinden bir tanesi de budur zaten. Bir zaman gelecek demişti. Kötüler alkışlanırken iyiler dışlanacak diye. Ve bu sosyal medyada olsun genel anlamda da benim kişisel olaraktan gözlemlediğimde hani insanların daha çok böyle boş, anlamsız şeylere, değersiz şeylere ilgi göstermesi. Bir bayanın kameranın önünde gereksiz yere hareketleri, müzik önünde yaptığı gereksiz hareketlerde daha çok ilgi alanına girdiği için insanların, ister erkekler olsun ister bayanlar tarafından, ama gerçek anlamda doğruları anlatmak isteyen insanlar kabullenmiyor, dışlanıyor.
Ve onların anlattıkları dikkate alınmıyor. Hayatını yaşayın diyorlar belki insanlar. İnsanlar tabii ki hayatını yaşamak isteyebilir. Ama anlamlı bir şekilde de yaşamak lazım diyebiliriz. Şu teknolojinin tavan ettiği zaman içinde bizler ne yazık ki basitleştirilmiş dünyaya bizi kapatmaya çalışan bu sistemi kabul edip kendimizi Matrix sisteminin birer piyonu olmaktan başka bir şey değiliz ne yazık ki. Gerçek anlamda bizleri hem kendi benliğimizden kopartan bu sistem, hem ilahi düzeyde bağlantımızı kopartan bu sistem ne yazık ki bizleri gerçeklerimizden uzaklaştırıp bizleri bir çeşit bencilsel, cimri, egosal, narsist kişilikler oluşturuluyor. Burada bilgiden daha çok görüntü, ilimden daha çok para ya da ne bileyim insanlıktan daha çok cahillik daha öne çıkıyor. Tabii ki bu bizlerin hani kontrol olmayan bu dünyada elimizden geldiği kadar doğru yolu seçmemiz de çok önemlidir. Bunun için de gerçek anlamda aslında sadece bir makro düzeyin, toplumsal düzey değil, bireysel düzeyde de farkındalığımızı yükseltmemiz lazım, algılarımızı yükseltmemiz lazım. Yani gerçek anlamda iyi kimdir, gerçek anlamda kötü kimdir? Peki sorarsak neden insanlar birbirlerine kötülük yapar diye. Bunu çok soran arkadaşlar, insanlar olabilir. Kötülük yapan insan aslında kendisinin kötülük yaptığını farkında olsa bile, yapıyorsa bile onun aslında kendisinin hiçbir şekilde hayatta bir iyilik görmediğinden dolayıdır. İyiliğin anlamını çıkartamadığından dolayıdır. Hayatın şartları belki onu duruma getirmiştir ama kötü olup olmamak, iyi olup olmamak seçeneği de kendisine kalmıştır. Yaradan bu seçeneği herkese verir. Her bir insan için geçerlidir bu. Her bir ruh için geçerlidir. Onun için insanlar kötülüğü de kolay yol, kolay çıkış yolu olduğunu düşündükleri için buna daha çok yatkındır ne yazık ki. Onlara göre iyilik uzun yoldur. Onları yorar. Tembel insanlar kötülük yapar aslında. Yani fikren, ruhen, mantıken tembel insanlar kötülüğü seçerler. Tembel insanlar kötülük yapmak isterler. Tembel insanlar insanlara zarar verirler. Ama aynı zamanda da kötü olansa şudur. Kendini iyi diye görmeye çalışır, iyi diye yalan etmeye çalışır. Bu insanın ne kadar aslında algı gücünün daha düşük olduğunu gösterir. Ve bir yalan, kendi yalanıyla yaşayıp başkalarından da başka bir yalanı bunu bu şekilde yansıtmaya çalışır.
Buradaki bizim insan olaraktan görevimiz, en önemli görevimiz insan olduğumuz her daim hatırlamak. Bunu bile hatırlamak aslında bizim o hani iyi olma yönünde değil de denge yönünde algımızı yükseltir. Bizler sadece insanız, yani sınırlı bir şekilde bu dünyadayız. Ve bu sınırlı bir şekilde yaşayacağız. Yani burada kötülük yaparaktan kendimizi bir yere varacağımız zannederekten varacağımız son nokta toprak olacağını unutmamak lazım. Ama insanlar ne yazık ki daha çok sonsuza kadar yaşayacaklarını zannediyorlar. Ya da yaptıklarının kendilerine kalacaklarını ya da ben bu kadarını bu dünyada zaten bir daha geleceğim mi diye sorgulamasını yaparaktan kendine göre, ona göre de yaşayacağım, yaşayacağım, kimse umurumda diyor, umurumda değil diye yaşıyor ve hayata bakış açısı yapmaya çalışıyor. Bu gerçekten kişinin ne kadar algısının düşük olduğunu gösteriyor. Bir çeşit kendisinin aslında hayvansal düzeyine düşürüyor ne yazık ki. Ama hayvanlar bile bazen insanlardan daha algılıdır arkadaşlar. Yani hayvandan daha düşük bir düzeye düşmek gerçekten bir insanın en düşük düzeyidir. Yani üçüncü boyuttan ikinci boyuta düşmek, algı gücümüzde sadece her şeyi düşürmekle ve sadece farkındalığımızı bir kendi çıkarımız içinde hareket etmek bizleri gerçekten bu yaşadığımız dünyadaki kötülüklerin çoğalmasını sağlıyor. Bizlerin ruhunun kaybolmasına. Ama unutmamız lazım ki bu dünya sonsuz değil. Ama sonsuz olansa bundan sonraki hayattır. Ama insanlar bunun da inanmadıkları için ne yaptıysam kendime kalır artık diye düşünerekten bu hayata bakış açısıyla yaşıyor. Videom için teşekkür ederim. Işıkta kalın, pozitifte kalın ve kendinize iyi bakın.